Bırak sarsın etrafını yalnızlığın kapkara bulutları. Bir sen varsın hayata sarp yollardan yürüyen. Düşünme yarınları. Hayat çok garip. Kaybetse de insan kendini bir zaman dehlizinde. Sonra kalkıp yürümeli söverek çamurlu yollarına. Nice yiğitler geçti bu yollardan. Kimi dimdik ayakta, kimi sendeledi çoğu zaman. Böyle deveranı dünyanın. Yiyorken bazıları tıka basa, çatlarcasına. Aç kalır körpe yiğitler, üç beş paraya namert elinde soğan yer ekmekle. Su,toprak bile para bu devirde. Hava mı? Yakın onun da tapusunun çıkarılıp peşkeş çekilmesi. Eşe, dosta, ahbaba. Bazen ağlamak geliyorken insanın içinden hali melalimize, zayıf görünüp kardeşim yer korkusuyla etimi, Mehmet Akif'in dediği gibi, yalancı gülüşlere bırakıyor yüz simalarımız yerini. Kan deryaları akıyor her taraftan insan eliyle. Kimi tiran olmuş akıtıyor durmadan, kimi tiranlara şükür de kan içici bir vampir. Ne olacak ya Rab halimiz? Geçti müptezelikte Ad'la Semud'u insanlık. Kimi dürüst geçinip yerken pastayı, kimi ekmek bulamaz halde, kim bulmuş çayı? Korkum o ki masumların ahı ulaşır sana. Ne olacak o zaman halim? Kendimden korkarım. Ben böyle korkuyla ürperirken yadımda, ürpermiyor kalpleri hala. Rüşvet geçiyor sanıyor kimi. Kimi öbür tarafa taşımada, villa, yat, araba. Bunlar mı kurtaracak ateşten acaba? Bunlar mı? Bunlar mı kurtaracak ateşten acaba? Galiba.